Evet.
Ne söyleyeceksiniz?
Benim bu işlerle bile alakam yok. Yani olmaz kesinlikle, oğlum öyle bir yapacak bir kapasitede bir insan değil.
Oğlunuzun bir alakası olabilir mi? Hem siz hem oğlunuz kullanmışsınız telefonu, o telefonu bir daha kullanamamış.
Evet doğrudur. Bir şey, telefonu aldım ben zaten Emrah. Aldığım yerde belli. Çeyiz aldım.
2 sene önce gördüm dediniz, 2,5 sene oldu, 3 oldu. Hiçbir kimlik hareketi yok. Nerede gördünüz siz Emrah?
Nasıl?
Nerede gördünüz Emrah? 4 yıldır kayıp kendisi. En son sizin hatlarınız telefonuna takılıyor.
Hak yerini buldu, Allah'a şükürler olsun.
Bak kameradan belli. Bir sigortasını yaptığımızda bankadan yatırdığımızda parayı Emrah benim yanımdaydı. Yani sigorta günü belli yani. Kaç, 2,5-3 sene geçmez diyorum ben. Gene de söylüyorum yani.
Ya arabası çalınan adam belli tarihi veriyor, bu da hala daha o tarihi söylüyor.
Ailesi sizin yanınıza geldiğinde o zaman sizin görüşüyor olmanız lazım. Neden ben Emrah'ı görüyorum bu kadar yıldır kayıp demediniz o zaman?
Görüşü geldikleri yoktu Emrah. Kız kardeşi geldiğinde yoktu.
Ama kayıp işte. Şimdi diyorsunuz ki 2 sene önce gördüm, 2,5 sene önce gördüm.
Fazla sigortadan ben biliyorum tarihini. Tarihini sigortadan çünkü Emrah'la biz beraber bankaya gittiğimiz hesapta yatırdık yani. Muammer Bucan'a.
Hüseyin'cim teşekkür ediyorum. Artık bundan sonrası gerçekten olaya ilk gününden itibaren büyük ilgi gösteren Yalova Cumhuriyet Savcılığına ben çok teşekkür ediyorum.